Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir çiçek açmayan orkidelere çiçek açtırma yönteminden bahsedeceğim. Aynı zamanda orkide yaprak hastalıklarını nasıl çözebileceğimizi de göstereceğim. İlk olarak orkidelerde bugün soğan kullanımından bahsedeceğim. Soğan bildiğiniz üzere güçlü antioksidan özelliği olan bir sebzedir ve bitkiler üzerinde de çok fazla faydası var. İster sarı soğan kullanın, isterseniz kırmızı soğan, fark etmez. Elinizdeki herhangi bir soğanı kullanabilirsiniz. Öncelikle ince dilimlere ayırıyorum. Sevgili takipçilerim, videolarıma artık sesli İngilizce dinleme özelliği eklenmiştir. YouTube benim videolarıma böyle bir özellik ekledi. Ben de sizleri bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Eğer videolarımı İngilizce sesli dinlemek istiyorsanız hemen ayarlar kısmından Audi Track bölümünü İngilizce seçerek videomu İngilizce sesli olarak izleme imkanına sahip olabilirsiniz. Ve böylelikle farklı ülkelerden beni takip ediyorsanız bu daha iyi anlamanızı sağlayacaktır.
Bugün sizlere yaprakları sararan ve çiçekleri dökülen orkideleri nasıl kurtarabileceğimizden bahsedeceğim.
İlk olarak ayarları tıklayın ve daha sonra Audi Track'a tıklayarak İngilizce seslendirmeyi seçin.
Orkideler mantar hastalığına yakalandıkları zaman bu şekilde yaprakları hızla sararmaya ve dökülmeye başlar. Çiçek dalı da
Daha sonraki zamanlarda bu bölümde birçok farklı dilleri de mevcut olacaktır.
Drops its flowers quickly, especially in stem fungus. The fungus starts from the inner part of the trunk, and in these cases, the
İnce dilimlere ayırdığım soğanları bir boş kasenin içerisine koyuyorum ve üzerine kaynar su ekleyeceğim. Kaynar su eklediğim bu gübreyi yaklaşık olarak 12 saat, yani bir gece bekletiyorum. Soğuduktan sonra kullanacağız.
Bir gece beklettiğim soğan kabuğu suyu bu şekilde bir renk alıyor. Şimdi bunu açıp süzüyorum. Sadece soğanın suyunu kullanacağız. Soğanın kendisini kullanmıyoruz. Toplamda elimde 500 mililitre bir soğan suyu oldu. Üzerine 500 mililitre de arıtma suyu koyacağım. Böylelikle 1 litrelik bir su hazırlamış olacağız. Soğan suyunu iki farklı yöntemde kullanacağım. Birincisi orkide yapraklarına, ikincisi ise orkidelere gübre olarak verimini göstereceğim. Hemen püskürtme kabının içerisine koyduğum soğan suyunu birinci metotta orkidenin yapraklarına gübre olarak sıkıyorum. Bu suyu sağlıklı orkidelerinizin yapraklarına sıkabilirsiniz. Hem üst kısmına hem de alt kısmına sıkarak orkidelerinizi yapraktan gübrelemiş olacağız. Böylelikle orkidelerin fotosentez yapımını hızlandırarak mineral ve vitamin desteğini yapraktan almasına yardımcı oluyoruz. İkinci metot ise orkide yaprakları sararan, hastalanan ya da böceklenme problemleri olan orkidelerde kullanımını gösteriyorum. Böyle orkidelerin mutlaka hem yaprak üstlerine hem de yaprak altlarına bu soğan kabuğu suyunu sıkmanız gerekiyor. Ve bunu ayda bir kere vermeniz yeterli. Eğer orkidenizde böceklenme ve hastalık varsa haftada bir kere bu soğan suyundan sıkarak böceklerin tamamen orkidenizden kurtulmasına yardımcı olabilirsiniz. Gövde kısmını da sıkabilirsiniz. Bu işlemi uyguladıktan sonra mutlaka orkidenizi bol ışık alan ve havadar bir yerde bırakmanız gerekiyor. Üzeri bu şekilde kuruyuncaya kadar bekletiyoruz. Evet, sizlerle uygulamış olduğum bu metodun sonuçlarını da paylaşacağım. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda İngilizce seslendirme olaraktan da videomu izleyebilirsiniz. Bunun için hazırladığım demo videoya göz atın.
Orkidelerimin gelişimlerini sizlerle paylaştım. Şimdi orkideleri su ya da gübre vermeden önce dikkat etmeniz gereken orkidenin suya ihtiyacının olup olmadığını kontrol etmek. Bunun için köklere bakıyoruz. Kökleri eğer bu şekilde beyaz ise orkidenin su ihtiyacı var demektir. Fakat eğer kök rengi yeşil ise suya ihtiyacı yoktur. Üçüncü metotta orkidelere gübre verimi. Eğer orkidelerinizin kökleri sağlıklı ise ve uzun süredir çiçek açmıyorsa soğan suyu ile orkidelere çiçek açtırabilirsiniz. Her bir saksıya en fazla 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz ve bu işlemi ayda bir kere tekrar edebilirsiniz. Böylelikle hiç çiçek açmayan orkideler sonbaharda uyarılarak zaman içerisinde çiçek açmasını kolaylaştıracaktır. Sizlerle bu tarz gübreler sonucu orkidelerde nasıl değişimler olduğunu da paylaşmak istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, sizlerle orkidemin gelişimlerini de paylaşıyorum. Özellikle orkidelerin en önemli son püf noktası da ışık ve güneş alması. Orkideler yeterli güneş ya da ışığı alırsa tomurcukları sararmaz ve dökülmez. Bol bol çiçeğe dönüşür ve çiçeksiz orkidelerinize çiçek açar.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.